Neredesin? Sen kaç saattir?
İşim vardı da onu hallettim.
Umarım gene o pis işlerin değildir.
Saçmalama, işim vardı. Onu hallettim dedim ya.
İyi tamam, öyle olsun. Doktor, dışarı çıkalım mı?
Tamam, çıkalım hadi.
Burası ne kadar dot havasız olum. Lan benim gözlerim dot yanlış mı görüyor? Pelin, Pelin iyi misin? Da duyuyor musun beni? Güzelim açsana. Nokta gözlerini Pelin. Ağzında bantlı senin. Nasıl hava alacaksın sen? Baba senin yapacağın işi. İlk şu bantı sökeyim. Hastaneye doktor götüreyim Pelin'i hesabını. Gok sonra sorarım.
Emir sen mi geldin?
Evet Pelin'im benim dot konuşma daha çok.
Biliyordum beni kurtaracağını, kahramanımsın.
Sen kafayı yemişsin havasızlıktan bana iltifat ettiğine göre.
Duyguların son raddesi yok. Onunlayken yaşarsın bak harbiden ayaklanmış umutlar gibi. O yanındayken hissedersin ben harbiden vazgeçilmez bir hayalet gibi.